Ağrı'nın gözdesi İshakpaşa Sarayı.
Doğubeyazıt'ın 7 kilometre güneydoğusunda eski Beyazıt'a ve ovaya hakim yüksek bir tepenin üzerine kurulmuş pek çok bölümleri olan komple bir saraydır. Birinci Dünya Savaşı'na kadar Beyazıt Sancağı bu saraydan yönetilmiştir.
Sarayın yapımına 1685 yılında Çıldır Atabeklerinden Çolak Abdi Paşa tarafından başlanılmış, aynı soydan gelen Küçük İshak Paşa zamanında 1784'te tamamlanmıştır. Mimarı Ahıskalı ustalardır.
Bir saray için gerekli tüm bölümler vardır. Her odada ocak, dolap yerleri ve benzeri görülmektedir.
Yapımı birçok efsane ve hikayeye konu olan İshak Paşa Sarayı, Osmanlı döneminde Ağrı'da yapılan en büyük ve en önemli mimari eserdir. İshak Paşa Sarayı geleneksel Türk mimari karakterinde ve Selçuklu mimarisi biçiminde bir yapıdır.
Bu yapılar topluluğunda Osmanlı ve Selçuklu mimarisinin öğeleri yanında Avrupa sanatının Barok üslubunun etkileri de görülmektedir.